Merhaba dostlarım ve tostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtımında değiliz arkadaşlar. Zaten yıllardır tanıttığımız ve sizlerin aşikar olduğu MineCuby'deyiz arkadaşlar. MineCuby artık biliyorsunuz Reap kanalının en büyük sponsorlarından birisi arkadaşlar ve sürekli aktif bir şekilde çalışıyor ve ben de severek oynuyorum. Ve bugün arkadaşlar değerli oyun modlarımızdan birisi olan MinePvP'deyiz. MinePvP boxpvp arkadaşlar bir nevi orada düşünebilirsiniz. Şu anda aktif olaraktan kaç kişi oynuyormuş bakayım, 36 kişi oynuyor. Sunucu genelinde 210 aktifimiz var. Şu anda saat 11:30 arkadaşlar. Gece saati olduğu için aktif sayısı bir tık ondan düşük ama siz değerli kardeşlerimizle birlikte aktif sayımız yükselecek. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada geldik. Birçok değerli arkadaşlarımız bu saatlere kadar oynuyor. Buralarda neler var? Şimdi burada gördüğünüz gibi ilk önce bir sağlık bileti dediğimiz bir şey var. Ben buna tıkladığımda tık diye heal'ım doldu. Sunucu içerisinde bu tarz güzel şeyler var. Bunlar güzel paket eklentileri arkadaşlar. Mesela sağlık bileti, mesela açlık bileti. Bu tarz biletler bulunmakta. Günlük görevlerimiz bulunuyor. Bu arada kurucu kendi skinini koymuş. Soykırım yap, 50 tane oyuncu öldür diyor bize. Prismarine kır, 312x Prismarine kır diyor ve Aqua Blue kır diyor arkadaşlar. Ve bunların ödülleri bu şekilde. Gördüğünüz gibi gerçekten de güzel ödüller. Normalde o ödüllere ulaşmak bayağı bir yer istiyor. Mesela bak buralarda çok fazla coin var. Bu coin şans, coin depo, coin 1, coin 2, coin 3, coin 4 şeklinde gidiyor. Ve bunlar spam bölgelerindeki şeyler, peri ruhlarını alarak da sizler de değerli hediyeler kazanabilirsiniz. Maxi kardeşimiz de şöyle gördüğünüz gibi güzel bir melek setiyle bizleri karşılıyor. Benim üzerimdeki de bir platin seti ve platin kılıcı arkadaşlar. Bunların özellikleri nedir? Şimdi bir menümüze gelelim. Menümüzde gördüğünüz gibi özel büyü sistemi bulunmakta sunucuda. Ekstra can, hasar azaltma ve hızlı hareket setleri de var arkadaşlar. Ve bununla birlikte de diğer özel büyülerle de aynı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak ekstra can, hasar azaltma ve hızlı hareket. Burada da arkadaşlar ekstra hasar, çifte hasar, can çalma ve bıkkınlık vuruşu var arkadaşlar. Bıkkınlık vuruşu ne? Rakibe vurduğumuzda mesela rakibe yavaşlık veriyor arkadaşlar mesela. Kazma yavaşlığı diyeyim daha doğrusu. Madenci yorgunluğu. Diye söyleyebildim. Madenci yorgunluğu veriyor arkadaşlar. Normalde ben demir kazma ve elmas kılıçla dolaşıyordum. Kurucu kardeşim sağ olsun bunları bizlere hediye etti arkadaşlar. Bak sağlık bileti ve açlık bileti dediğim gibi gördünüz mü? Sağlık bileti arkadaşlar hem açlığı hem de sağlığımızı aynı anda doldurduğu için ben direkt sağlık biletini kullanmaktan yanayım ama PvP'de galiba bunlar kullanılmıyor arkadaşlar. PvP'de kullanılmadığı için de dikkat etmemiz gerekiyor.
Şans kasamız var. Kubi kasamız var arkadaşlar. Ve bu arada biz MineCuby sunucusunda da ara ara yayınlar açıyoruz arkadaşlar. Yayınları kaçırmamak için de videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim değerli kardeşler. Burada bakalım, burada kral, yıkıcıda kral setleri var ve oy kasasında da normal arkadaşlar Enchant Golden Apple'la diğer coinlerimizden bulunmakta. Bu adam manyak, bizi takip edelim. Bakalım spawn bölgemizde neler var arkadaşlar. Buraya ne getirmiş? Overlord getirmiş. Overlord yüklenmiş mi? Çok yakında diyor. Overlord'un ne olacağını az buçuk tahmin edebiliyorum ama hala gelmemiş. Büyük bir güncelleme planlıyor büyük ihtimalle. Ama kurucuya da ben şey yapıyorum arkadaşlar. Lapis parçası verdi lan bana. Onları anlayabiliyorum arkadaşlar. Gerçekten çünkü çok zor. Burada depo yükseltmelerini de alabiliyoruz. Mesela bak şimdi. Bende depo kaç var? Depo 4 var, tamam mı? Buraya geliyorum. Depo 4, depo 5'i alıyorum gençler. Depo 5'e sağ tıkladığımda gördüğünüz gibi depo 5'imde geldi arkadaşlar. Bu şekilde sizler de mesela birinci depoyu aldıktan sonra ikinci, üçüncü diye gidiyorsunuz. Bak o kadar çok coin var ki sunucu içerisinde. Coin depo, coin eşya. Ondan sonra mesela şuraya gelelim işte coin 1, coin buz, coin 5. Bu coin 5'in bir tanesi coin şans mesela baksana coin buz, coin eşya. Bir sürü zibilyon tane buz parçacığı falanlar da var arkadaşlar. Sunucu içerisinde gerçekten çok fazla çok fazla eksantrikler bulunuyor. Bu yüzden dolayı da bunları sizlerin de keşfetmesini istiyorum. Sunucunun en büyük özelliklerinden birisi de arkadaşlar birazdan göstereceğim. Diğer sistemleri olacak. Burada hani harici bir şey var mı diye bakıyorum. Netherite eşyalardan sonra da diğer tarafta özel eşyalar olacak. Kılıç, eşya takas. Eşya takasta ne varmış ona bir bakalım. Eşya takas da normal. Eşya takaslarımız var arkadaşlar. Coin takasımız varmış. Burada zaten günlük görevlerimizi göstermiştik. Burada klan paneli var. Ama klan panelinden önce bakalım. Ayarlarımızda mesela o boss barını kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu arada bunu da size ekleyeyim. Su yılbaşına özel %25 indirim bulunuyor arkadaşlar. VIP yazdığımızda gördüğünüz gibi VIP'ler zaten 70, 135, 190 ve 260 VIP'ler ucuz. 260 liralık VIP arkadaşlar yaklaşık 210 TL gibi bir cüzi miktara elde edebiliyorsunuz. Görevlerimizi geçelim, rütbeleri geçelim, VIP bilgiyi geçelim, kuralları geçelim, depoyu gösterdik. Korumanız arkadaşlar oyuna başladığınızda sizleri bir koruma içerisine başlatıyor. Onları açıp kapatabiliyorsunuz. Günlük ödülden ben bunları bir toplayayım bakayım. Bunu da bakayım hiçbir şey vermedi. Günlük ödülden sadece başlangıcını aldım. Etkinlik takvimi, etkinlik takvimi. Oo, oğlum baksanıza full dolu lan. Her gün bol bol event oluyor arkadaşlar. Eventleri kaçırmazsanız bu arada zaten sunucu içerisindeki en yüksek seviyelere ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz ki sunucuda arkadaşlar her şey var. Reap var. Ondan sonra Reap komutunu zaten kullanmayan vurduruyordur. <laughs> Tekrardan kullanamazsın diyor. Ben bunların hepsine ulaşabiliyorum ama sizler bunların çoğuna ulaşamıyorsunuz arkadaşlar. Bu yayıncı rankına özel, yani YouTuber rankına Özel bir şekilde bizlere hediye edilmiş bir şey. Mesela bana ne vermiş babalar? Coin sandığı vermiş. Tamam mı? Bak gördüğünüz gibi coinleri açtığımda bana iki tane coin eşya verdi. İkişer ikişer 4 oldu arkadaşlar. Ve onunla birlikte de veya coin bir coin depo artık ne verdiyse bilemiyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi map kendisine özel. Sunucunun map'i başka herhangi bir sunucuda kullanılmıyor. Aslında kullanılıyor ama bu kadar değil. Neden diyeceksiniz? Az önce size dedim diyarlar. Arkadaşlar burası başlangıç diyarı. Buradan da buz diyarına geçiş yapıyoruz. Tamam mı? Geçelim. Buz diyarında gördüğünüz gibi burada aslan kardeşlerimiz takılıyorlar tabii. Onlara da selam olsun buradan da videoyu izliyorlarsa. Mesela arkadaşlar buz diyarında gördüğünüz gibi kasılmalarımızı yapıyoruz. Bakalım burada gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela buz madenleri var, tamam mı? <laughs> Tarix de gelmiş. <laughs> Psikopat ya. Burada arkadaşlar paketlenmiş buzlarla mesela buz parçasını buz parçalarını da coinlerinize çevirebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Oo, VS çıktı, kavga kavga. Tarix de bu arada eski yönetim kadrosundan da ama bak kimse de dalmıyor. Tarix'ten de korkuyorlar. <laughs> Kalabalık bir ekipleri var. Bu yüzden de siz de arkadaşlarınızla birlikte gelebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Mesela ilerleyelim. Nelerimiz varmış? Alev diyarımız var arkadaşlar. Birazcık hızlı geçeceğim çıtırdan. Nelerimiz var? Karataş madeni. Karataş madeni dediğim gibi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi her ilerlediğimiz diyarların kendine özel setleri bulunmakta bu arada. Mesela buradaki setlerimizde nelermiş? Alev setleri, buz setleri. Alev setine çeviriyoruz arkadaşlar ve ilerliyoruz. Mesela burada kabus diyarına geçiş yapıyoruz. Her diyarın kendine özel bir görünümü var bu arada ve kendine özel seti var arkadaşlar. Mesela burada bak kabus setlere gördüğünüz gibi eski kabusu yeni kabusa çevirttirmiş bir de kurucu kardeşimiz. En güzel diyarlardan birisi Ametist diyarı arkadaşlar. Bundan sonra hafif renklenmeye başlıyor. Ametist seti var. Burada görüyorsunuz Yakut olarak adlandırmış kurucu kardeşimiz. Bak burada ne var? Ne yazıyor arkadaşlar? Zirve diyarı. Zirve diyarı bu mu? Yok bu değil. Bak bundan sonraki çok iyi olacak arkadaşlar. Benim en sevdiğim diyar orası. Platin benim üzerimdeki şu anda platin seti arkadaşlar. Ve burası gerçekten de bunu çok tatlı yapmış bu arada. Kendisi de bence en çok bu diyarı seviyor. Bu diyar bu arada her diyarı ilerlemesinin şeyi arkadaşlar görevleri var. Platini mesela burada arkadaşlar coin parlak kasaraktan parlak setine çevirebiliyorum. Ne artıyor? Görünümü artıyor sadece galiba. Bakayım. Yok. Bak ekstra eşyaları artıyor arkadaşlar. Buradan da zaten ondan sonrasında normal Atlantis diyarına geçiyoruz. Atlantis diyarından da bitiş olaraktan normal başlangıç diyarına geçiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi benim en çok <laughs> o pasparlak olduğu diyarına bayılıyorum arkadaşlar. Çok tatlı olmuş gerçekten de o diyarda. Burada nelerimiz varmış? Şunları bir aşağıya doğru bir atayım bakayım. Mesela arkadaşlar burada bir sistem var. Normalde biz burada bir parkur yapmıştık, bir shorts çekmiştik. Bizleri takip eden kardeşlerimiz bunları da bilir arkadaşlar. Buradaki bölgede PvP yine aynı şekilde açık. Ama en azından eşya düşmüyor. Bak şimdi. Aşağıda PvP açık fakat öldüğünde eşyalarınız gitmez. Ayrıca oyuna başladığında sana 2 saat boyunca savaşta koruma hakkı tanımlandı. Bu süre içerisinde diğer oyuncular sana aşağıda saldıramaz diyor. Koruma süre komutunu kullanarak koruma hakkının sürene bakabilirsiniz. Koruma kapat yazarak da PvP'ni açabilirsin. Öldürüm sıralamamız var arkadaşlar. Bir önceki videomuzda demişiz ki birinci bilmem ne bilmem ne, ikinci önemli değil demişiz. O da gene BH Ömer gibi bir bu arkadaşımızmış arkadaşlar. Adam bana videoya girerken yazdı. Ya abi bak yine ben ikinciyim. Bu sefer ikinciyi önemse demiş. Kardeşim tamam <laughs> sen gönlümüzün birincisisin. Ama yani şimdi her zaman birinci hatırlanır, ikinci hatırlanmaz babalar. Yani yalan mı söyleyeyim şimdi ben de? Korumalı maden varmış bu arada. Herhangi birinin rahatsız etmeden yapabileceğiniz bir maden bölgesi. Hemen aynı şekilde oraya da gidelim. Aynen bak burası ne kadar tatlı baba. İnsanlarla uğraşmıyorsun. Ama bu bölge birazcık fazla küçük. Bu sebepten ötürü de burada kasılmak benim gibi işte orta üst seviyeler yani ne, bayağı bir item olan eşyaları olan insanlar için burası çok da okey bir şey değil gibi arkadaşlar. Warp yazalım. Mesela nelerimiz varmış? Şans bloğu sistemi varmış bu arada. Şans bloğunu kırmış mıydık lan biz? Galiba şans bloğu, aynen şans bloğu zaten kırılmış durumda arkadaşlar. Bunun takibini de sizler de yapabilirsiniz. Sandık sistemini yaptık zaten. Menüye bir bakalım bakalım. Menüde bir şey unuttuk mu acaba diye tekrardan menüye geldim. Çöp kutusu. Seni çöpe atacağım poşete yazdık. Buradan bir elmas kılıcımı atayım bakayım. Ondan sonra direkt gidiyor. Çok güzel bu arada. Ha bak bu yere kirletmemesi için yapılmış bir sistem ve ben bunu bayağı da beğendim. İşin kısası bu şekildeydi arkadaşlar. Sunucu içerisinde tabii ki de daha tanıtılması gereken milyonlarca şeyler var. Bunları ama sizlerin de kendinizin de gelip görmesini istediğim için hepsini anlatmıyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın.